altmışı aşkın cezaevinde yedi yüzden fazla mahkumun süresiz dönüşümsüz açlık grevi devam ediyor. Açlık grevi ya da ölüm orucuyla bedenini bir çağrıya dönüştürmüş eylemciler yaşama karşı değil, onlara dayatılmış bir yaşam biçimine karşı elli bir gündür direniyorlar. Hazreti Zülküf kendisi, kendini zalim yönetime ve zalim halkına karşı aç bırakmıştı. Türkiye'de ise bin dokuz yüz seksen faşist darbesinden bu yana açlık grevleri ve ölüm oruçları politik tutsaklar bakımından cezaevi yaşamında şiddet içermeyen bir direniş mekanizması olarak önemli bir konuma gelmiş bulunuyor. Cezaevindeki çok yönlü saldırılara, işkencelere, kişiliksizleştirmelere karşı direnebilmek için yapılacak en son eylem açlık grevi veya ölüm orucudur. Çünkü kişi dünyada elinde olan son araçtan kendi hayatından vazgeçmeyi göze alarak bedenini ölüme yatırıyorsa eğer, başka çaresi kalmadığından, sesini duyurmak için başka soluğu kalmadığındandır. Açlık grevindeki tutsakların iki tane talebi var. Öcalan'a uygulanan tecridin kaldırılması ve Kürtçe ana dilde savunma hakkı. Milletvekilleri ve belediye başkanları dahil on bin Kürt siyasetçiyi afaki iddialarla üç yıldan fazla zamandır cezaevlerinde tutan, yargılamaları sanıkların Kürtçe ifadelerini kabul etmeyerek tıkayan yargı şiddetine karşı taleplerini bedenlerini ölüme yatırarak dinlendiriyorlar. Bütün siyasetçilerini zindanlara atıp onlara siyaset yapmamakla itham eden, ana dilini elinden alıp şimdi konuş diyen, devletin dilerse Kürt hareketinin liderini beş yüz gün tecritte tutabileceğini iddia eden, Kürt halkını bütün bunlara boyun eğdirmeyi deneyen şiddete karşı bir direnişi sembolize etmekte ölüm oruçları.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Dünyanın tüm topraklarında direniş geleneği bedelleri taşırken iktidarların siyaset geleneği günahları taşır. Çünkü günah bazı cemaatler için bir inanç unsuru olmasının ötesinde bir politika yapma aracıdır. Geçmiş iktidarların günahlarını eklemlen, eklemlenmeyi tercih eden siyasetçiler İdris bakmış, arada kıtlıyorlarmış diyebilecek kadar vicdanlardan bir haber olabiliyorlar.
Dilleri, köyleri, geçmişleri ellerinden alındı. Onlar da bedenlerini bizi utancımızla baş başa bırakmamak için ölüme yatırdılar. Onlarca yıldır yaşadığı topraklarda var olabilmek için her yolu deneyen kimseler ölümüne mücadeleden kalan bir tek bedenleri olduklarını düşünüyorlarsa bizlerin ne yapması gerekir? Aç geçen bugünler aslında ben de sizin gibi, sizin kadar varım demektir. Bedenlerini bir çağrıya dönüştürmek ruhların yüceldiğini gösterir. Bu efendilere kendini duyurabilmenin, artık duyuramadığını bilmenin son çaresidir. Tüm alınan haberlere rağmen bu kimselerin değil ölmesi, hiçbirine hiçbir zarar gelmemesini umuyoruz. Onlara öğretecek değil, aksine onlardan öğreneceklerimiz var. Direnişlere, gösterilere katılamasak, hiçbir şey yapamasak bile şu günlerde yerken utanmanın yanında en azından insanlığın alçaklığı ve üstün değerleri üzerine keşke yeniden düşünebilsek.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Kürtlerin talepleri sıra dışı talepler değil. Bu ülkede yaşayan her vatandaşın sahip olduğu, olması gerektiği haklar. Bu insanlar bizleri utancınızla bırakmak için ölümle baş başalar. İstanbul Şehir Üniversitesi talebeleri ve akademi camiası olarak açlık grevindeki bütün tutsaklara selam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi e, panelimiz olacaktır. Nazan Üstündağ, Roni Margulies, Ferhat Kentel, Mesut Yeğen ve Bülent Küçük. E, panelimiz yine burada gerçekleşecek. Yalnız e, sevgili kantinimiz Yavuz Kasımay e, sandalyeleri buraya koymamızı engellediği için, biz koyup yani buradan alıp götürdükleri için e, oturacak yerimiz yok. Hava da serinledi biraz. Çantamızı belki altımıza alabiliriz veya alta koyacak bir şey bulabilirsek onu koyalım. Yine panelimiz burada olacak. Devam ediyoruz.